Kadim ilçemiz Yıldırım'da 5 yıl boyunca 11'i kentsel dönüşüm olmak üzere imar ve kentleşme alanında 19 projeye imza attık. Bunların en önemlilerinden birisi de Mevlana 7. Etap Kentsel Dönüşüm Projemiz. Bu kentsel dönüşüm projemizde her hak sahibiyle tek tek görüştük ve %100 oranında uzlaşma sağladık. Proje alanımızda 644 konut, 177 iş yeri, 747 araçlık otopark, çocuk oyun alanları, fitness alanı ve engelli araç otoparkından çok daha fazlasını ilçemize kazandırdık. Ne varsa Yıldırım'da var dedik, ancak bitmedi. Yeni dönemde kentsel dönüşüm alanında daha yapacak çok işimiz, yürünecek çok yolumuz var. Şimdi Yıldırım için fazlası var.